Benden çok sevmiyorum böyle şeyleri, çok gerilim yaratıyor.
Ne demek sevmiyorum ya?
Saklambaç mı oynanır karanlık evde?
Gitmiyor evden.
Kim ben?
He, maskeli.
Bugün yok ama.
Aklıma ne mi?
Hayır.
O yokken saklambaç oynuyoruz işte.
Bence de.
Daha ne istiyorsun?
Ebe olsana.
Ne?
Tamam, ebe ol.
Hayır, yok öyle bir şey.
Hayır.
Nerede?
Niye ya?
Neden hemen o ebe oluyor?
Niye?
Söyle şey yap.
Tamam, ebe ol.
Ben ebe olayım.
Ebe mi olmak?
Yalnız başıma saklanamam ben, imkanı bile yok. Ben ebe olayım.
Aa, tamam, ben ebe oluyorum.
Kızım ama kimse yok bugün.
Aa.
Hayır, istemiyorum.
Nereye sayıyoruz?
Ben.
Mutfağa.
Hayır, çekil git, ben ebeyim.
Niye ya?
Sakın yaklaşma buraya.
Taş kağıt makas. Bana ne, taş kağıt makas yapmak istiyorum ben. Şş, aa, olmaz.
Hayır, hayır, rahat bırak beni.
Burayı boyamış birisi.
Kirli elleriyle ellemişler. Hadi bakalım. O zaman ben de ebenin yanına gideyim mi?
Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Hayır ya, Süheyla olmak istiyormuş. Daha ne istiyorsun? Git saklan.
Dur ben de.
<laughs> Tamam.
Hadi.
Git, git sen de oraya git.
Sen şimdi ebesin ya. Ben de ebenin durumunu çek. Acaba saklananın durumunu mu çekseydim?
Hayır.
Git Murat. Ona kadar sayar ona göre.
Bakıyor.
Bakmıyorum.
Bakıyor.
Sadece etrafı kolaçan ediyorum. Birazcık. Kaça kadar sayacağım? Cipsimi yeme.
Ne var canım yiyiversem?
Kaça kadar sayacağım? <laughs> Ya yiyeceğine cevap versene.
20 olmuştur.
Ya anne ya. Emin misin, çıkayım mı?
Evet.
Ben çıkmak istemiyorum ya.
Bitti mi?
Aynen cevap verecek o da zaten.
Ne yapıyorsun sen ya?
<laughs> Ben dışarı çıkamam ya. Anne istemiyorum ya.
Sen ebesin ve babanı bulman lazım.
Ne yapabilirim?
Çekil. Ben...
Hayır. Önce sen.
Çekilsene ya. Ne yapmaya çalışıyorsun?
Çok çok karanlık.
O ne be?
Kupa.
Ben korktum asıl sen nereden çıktın? Sana dedim ki çıkmayalım.
Burada. Burada mı?
Bir saklambaç oynuyorduk biz.
Oynayın, oynayın.
Ben bununla tövbe de oynamam.
Tam o yok artık. Onun burada olduğunu biliyoruz. Korkmayalım ve babanı bulalım lütfen. Hadi. Hadi.
Hadi.
Ya! Yapma şunu.
Ne ya? Aa.
Hadi.
Ben buna güvenmiyorum.
Ben de. Ama o aşağı gidiyor, yürü. Aşağıyı mı arayalım, yukarıyı mı arayalım?
Aramasak olmuyor ama.
Babanı bulman lazım. Saklambaç bu.
Boş.
Ne oynuyorsunuz?
Saklambaç.
Anne.
Şimdi biri saklanıyor, diğeri de ebe de onu buluyor.
Niye? Para mı veriyorsunuz?
Yok, para yok bu işte. Oyun bu.
Tüh, param bitti ya. Para versene.
Sen diğerinden iste parayı. Bizde yok. Onu bul. Süheyla'nın bulmasına yardım et.
Ye.
Yürü.
Nerede?
Bilmiyorum işte, senin bulman lazım.
Evde mi?
Evet.
Ya.
Yürü.
Ne?
Yürü. Bulacak işte, yürüsene.
İstemiyor.
Ya yürü.
Ana. Bura ne? Ben burayı bilmiyorum.
Bura Nurettin'in odası.
Okey.
Evin büyük oğlu. Küçük oğlumuz yok ki bizim. Yürüsene ya.
Oh, para. Para burada.
Ne burada?
Aha.
Kim?
Para.
Ne parası?
Aha, para.
Ha, baban buradaymış. Göbeğini gösterdi baba.
Yerini biliyor. Söyleyeyim mi?
Söyle.
Para verecek mi?
Ben değil, o verecek parayı.
Bu iyi tamam.
Ama burada yokmuş.
Bilerek söylemedim, yerini biliyorum.
Dalga mı geçiyorsun bizle?
İyi.
Yürü.
Ama yerini biliyor. Göstereyim mi?
Paralar onda.
Ya.
Paralar onda bak.
Tamam. Ya. Bilmedim bacağım acıyor. Yavaş.
Bacağına ne yaptın?
Düştüm.
Çok gezersen düşersin tabii. Nerede?
Aha.
Senin oda. Senin odanda Süheyla galiba. Süheyla'nın odasında mı?
Oh, aha, orada.
Nurettin'in odasında mı?
Bilmem. Ya, orada.
Yürüsene kızım, seni araman gerekiyor.
Yürü. Hadi.
Yapma şunu.
Yürü.
Savaş alanı.
Çekil.
Emin misin burada olduğuna?
Aha. Aha.
Aradım.
Aha. Aha. Buldum. Buldum.
Allah!
Aha. Para.
Sobele sobele sobele.
Buldum değil mi?
Kızım sobele seni.
Bilmiyor. Aa!
Para onda, para onda.
Bilmiyor.
Para yok.
Ondan alman lazım para.
Bilmiyor.
İşte sen al kendin. Para istiyor.
Bak.
Ne istiyor?
Baba.
Para paya?
Bilmiyor.
Paya paya.
Benim istiyor.
Ben bilmem, sen iste al işte ondan.
Hayır bilmiyor. Aha. Baya. Bunu sana veriyor şimdi para mı veriyorum? Bu ne?
Para.
Bu ne?
Para.
Çok az. Baya.
Ne oluyor ya?
Para istiyor.
Al.
Bu ne?
Söyle bağırıyor aşağıda.
Bu ne?
Aha. Tamam, o senin olsun.
Bağır. He o senin olsun.
Peki bu?
Koku koku.
Yeniyor mu?
Be, kız bağırıyor, açsana şu kapıyı. Bağırıyor, bir şey oldu.
Baya.
Murat versene şuna parayı.
Aha. Baya. Baya. Hadi bakayım.
Ne?
İşte bu ya.
Nereden çıktı, gene çıktı ortaya.
Gidiyor.
Allah Allah, kapıyı kilitliyor bir de. Para alacak. Kötü alıştırdınız siz bunu.
Ben mi alıştırdım?
Ne oldu çocuğum?
Süheyla.
Kalk buraya baksana çocuk. Ay.
Ne oldu?
Çok kötü şeyler vardı. Dört kişiler bana geldiler.
Mesela neydi?
Öl.
Tanıyor musun?
Para verdim ya ben sana.
Aha bu ne?
Oha.
Tanıyor musun ben? Gelenleri ben tanıyor mu?
Neyi?
Gelenleri ben tanıyor mu? Kovayım ben. Cücü! Korkmayın ya.
Gelme!
Bizi alsana içeri. Öp!
Bu ne böyle şimdi?
Aklı fikri parada. Ne bileyim ben, çıktı birden ortaya.
İyi ki bir saklambaç oyunu yaptık. Yok be. Gitti. Ne?
Bilmiyorum.
Neden? Niye beni karanlıkta bıraktın?
Biz bırakmadık. Kapıyı kilitledi, para istedi. Ne yapıyor? Çekiyor da. Ne yapıyor?
Balon.
Aha. Ne oldu? Bak. Hı?
Bir an bunu açık bir.
Ben balonları vereyim mi?
Balonları verdi, verdi. Gitsin.
He, bak burada ne güzel var. Renkli renkli.
Hadi biz saklambaca devam edelim. O otursun orada.
Tövbe de oynama.
Ben oynamıyorum.
Babanı sobeledin şimdi, baban ebe.
Bana ne ya?
Ne ya?
Tek başıma saklanamam.
Saklan. Sayıyorum.
Beni bekle. Ama ben ebenin yanında kalıyordum. Kız kaldı. Aç.
Geziyor bu.
Sanki ev kendi evi.
Burada.
Ankaralı herhalde bu.
Burada diyor ya.
Ne? Aa, bak gidiyor gidiyor.
Görüyoruz, görüyoruz. Böyle saklambaç mı oynanır ama?
Ama
Senin yerlerini söylememen gerekiyor.
para. Para veriyordu.
Kim veriyor?
Para mı?
Şaktanın. Öyle değil mi?
Onun parası yok.
Nasıl?
Çocuğun parası olur mu?
Nasıl olmaz ya?
Çocukta para mı olur?
Ay ay.
Ben burada kaldım.
Aha öldüm.
Gitti mi?
Yok. Vallahi oynuyor.
Aşağı ineyim. Burada kaldım.
Gel.
Nasıl geleyim?
İtene geç.
Ya <laughs> hadi inin aşağıya.
Tava atayım mı?
Tava mı? Mutfakta tava bol zaten, aşağı ineyim.
Al.
Ya!
Nereye korkma korkma. Elleme. 8 lira.
Ne?
Geçiş 1 lira mı?
Ben de para ne gezer ya?
Mutfakta var. Git mutfaktan al.
O paşanın parası.
Olsun.
Zam geldi. 100 lira.
Aa.
Aha!
Anne.
İnin aşağıya, inin.
Hepsi senin suçun.
İnin aşağıya.
İnemem.
Geçirmiyor beni.
Bizi de.
Hadi ya.
Atlayayım mı ne istiyorsun?
Sizi geçirir.
Bizi geçirir mi?
Geçiş 100 lira.
Gördün.
Ya sen nesin yol kesenci mi? Ne bu? Ne
Ne
Tefeci
demiyor?
diyor?
misin?
Ne diyor?
Bir şey demiyorum.
Tamam.
Anne.
Aa! Ne aşağıya?
Nasıl ineceğiz?
Bilmiyorum.
Buraya gel.
Geçirmiyor, 100 lira istiyor. 100 lira gitti zaten.
Anne biz uyuruz sen kalırsın gel.
<laughs> Ya geçemiyorum.
Gel.
Param yok.
Nasıl yok ya, bende 20 lira var, vereyim mi? Faizle ödersin.
1 lira mı? Geçiş.
Beş kısma böler.
100.
Olmaz.
Geçiş 1 lira mı?
100.
100 mü? 1 lira versek 99'unu sonra versek?
Bak.
Hayır.
Para yok.
Bana ne?
Anne. Alta git alta. Gel gel.
Gelemiyorum.
Ya gelsene.
Gel.
Bak ne
Ne gel? Gelemiyorum işte.
Gel.
İyi. Ne?
Anne.
Geçebilir miyim?
Şşş. Hadi geç yanında.
Tak mı geçiyorum?
Hayır.
1 liraydı 100 liraya çıktı ya.
Hepsi senin suçun ama.
Benim param yok. Geçsem olmaz mı?
Duymuyor.
Benim param yok. Geçsem olmaz mı?
Seninle dalga geçiyor ve sen de yiyor mu bunu?
Duymadan seni geliyor.
Aa!
Aa! Çekil yolumdan.
Deme. Hadi geç.
Aha. Aha.
Alt odalardan birine git.
O değil de şimdi elimdeki patlayacak, bayılacak korkudan haberi yok.
Aha.
Az kaldı, az kaldı, gülmeyecek şimdi.
Aha.
Bak şimdi bayılacak, bayılacak. Korkudan.
Ama abi.
Armuta benzedi. Armut oldu.
Ye onu ye. Anne.
Ne?
Gel.
Gelemiyorum diyorum.
Gel, ayaklarım var.
Geçilmiyor.
Biraz daha oynarsa patlayacak.
Anne.
Sus kız.
Gel.
Onları onunla deviremezsin. Anne.
Geçseydin ya hemen.
Geçemiyorum işte. Koşsana be. Bacakların yok mu senin? Tamam be.
Ha. Oha. Hadi aşağıdan öbürlerini de al da onlarla oyna.
Hayır.
Anne.
O tavayı at sana atacağım.
Neden?
Geçemiyorum diyorum.
Ayakların yok mu?
Maskelinin ayağını gıdıklayayım.
Hayır.
Evet.
Git git. Git canım.
Geçsene.
Kız diyor.
Aşağı odaya git anne. Mutfağa git.
Aa, düştü. Bu ne?
Gelsene artık.
Sen geçsene.
Geçemiyorum.
Ben de.
Bu ne?
Kapat lan kapat.
Ayakların yok mu senin be?
Ayaklarım var ama çıkamıyorum.
Biz nasıl geçtik?
Siz kandır bir şeye bakıyordu. Kandı işte. Hep beni gözlüyordu biraz önce.
Balon balon yedik.
Bak işte gördün mü? Düştü mü?
Küstüm de.
Küssün umurumda değil.
Bence de.
Ne değil?
Duyuyor duyuyor.
Nasıl değil diyor.
Değil.
Hep yönetmenin suçu işte. Duygusuz.
Biraz sonra karşı karşıya geliriz.
Güle güle.
Ayıp.
Bay bay.
Misafire yaptığın şekle bak.
Ne misafiri be.
İyi. Ben bakacağım.
Ben güvenmiyorum. Kapıları kapatır mısınız lütfen? Bu gece burada yatacağım.
Ben de buradan çıkmıyorum artık.
Böcekler var.
Ne diyor ki?
Ben burada kalmam.
Ben kalırım. Siz yanımda olduğunuz sürece sıkıntı yok.
<laughs>
Terk ederim burayı.